Herkese selamlar. Sektörel Görünüm'ün yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün gayrimenkul konuşacağız. Son dönemde çok fazla konuşuluyor. Biz de gayrimenkul bülteniyle son dönemki gelişmelere yer verdik. Yiğithan, nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol, ben de iyiyim. Son dönemde bayağı bir trend var gayrimenkul tarafıyla ilgili. İki tane konu burayı destekliyor. Hem son gelen Ekim konut satışları hem de faiz indirimleri beklentisini. Bugün bayağı dolu dolu bir gayrimenkul bülteni konuşacağız. Hem satışları konuşacağız, hem neden bu satış artışı oldu biraz onlara bakacağız. Hem de bir çalışmamız oldu. Şirketlerin stoklarını çıkardık. İşte firma değerine oranladık. Tamamlanmış stoklarını, tamamlanmış konutları biraz çıkardık. Ee, istersen yavaştan başlayalım.
Hı hı.
Gayrimenkulde son yirmi iki ayın en iyi verisi geldi. Yıldan yıla artış da yüzde yetmiş altı seviyesinde. Ekim ayı verilerinden bahsediyorum. yüz altmış beş bin yüz otuz sekiz. Herhalde kimse bu kadar canlı bir gayrimenkul pazarı beklemiyordu Ekim ayı için. Çünkü son dönemde özellikle iki bin yirmi üçte seçimlerden sonra gayrimenkul piyasasında bir zayıflık vardı. Fakat son dönemde düşen fiyatlarla birlikte aslında alıcıların biraz daha iştahlı olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle birinci el satışları benim dikkatimi çekti. yüzde otuzların altına inmiştik birinci el satışlarda. Tekrardan yüzde otuz beşlere ulaştık. elli yedi bindi birinci el konut satışı. Zannediyorum bu tarafta alıcıların iştahının artmaya başladığını söylemek yanlış olmaz. İstersen biraz satışlara değinerek başlayalım.
Evet, ya aslında bir önceki videoda da konuşmuştuk. Sektör henüz tam anlamıyla bu ideal dinamiklerine ulaşmasa da işte burada neyi kastediyorum? Ya faizler hala çok yüksek olduğu için ipotekli satışların, yani ne kadar yükselmiş olsa da ilk el satışların oranı geçmişe göre az. Ama sonuçta aylık işte manşette açıklanan rakamlar e, oldukça güçlü geldiği için, bunun önümüzdeki aylarda da sürmesini beklediğimiz için ve faizlerde de bir düşüş olma ihtimalini değerlendirdiğimizde borsada aslında ideal dinamiklere ulaşmayı çok beklemeden bir hareket görmeyi beklediğimizi ifade etmiştik ki öyle de oldu. Yani en son baktığımda BIST Gayrimenkul Endeksinde Kasım ayında yüzde onun üzerinde bir prim söz konusuydu. Burada şirketlerin detayına da birazdan gireriz.
Hı hı.
Ya tabii fiyatlar geriledikçe, hatta yeri gelmişken ifade edelim. Merkez Bankası tarafından açıklanan konut fiyat endeksine göre yıllık bazda yüzde on dörtlük bir reel düşüş var. Fiyatlar geriledikçe, faiz indirim beklentileri oluştukça buraya yatırım amaçlı yönelim artıyor. Bir de son bir yıllık dönemde mevduat faizleriyle, para piyasası fonlarıyla çok ciddi bir reel kazanç elde edildi. Buradaki paranın da biraz mevcut beklentiler dolayısıyla gayrimenkule yöneldiğini görüyoruz. İlk el satışlarının oranı hala düşük bence, işte yüzde otuz beşlerde. Bunda biraz da son yedi ayda sürekli inşaat maliyetlerinin konut fiyatlarındaki artıştan daha yüksek gerçekleşmesi de etkili oldu.
Hı hı.
Zaten yeterli öz kaynağınız yoksa mevcut faizler de proje geliştirmeyi çok teşvik edici düzeyde değil. O yüzden arz tarafını ben biraz sıkıntılı buluyorum. Ama diğer taraftan eldeki konutların, stokların önemini arttıran bir konu bu. Biz de aslında tam da bu konuyla alakalı bir çalışma yaptık. Birazdan da ondan bahsederiz.
Birinci el satışların artmasının bir avantajı da konutu geliştirenlere bir finansman sağlaması. Oradan yarattıkları finansmanda bu sefer belki yeni konut arzı yaratma konusunda motive olabilirler. Biliyorsun konut tarafında işte iki bin yirmi ikide biraz bir konut alamıyoruz. İşte faizler çok düşük, enflasyon çok yüksek. İşte konuta gidelim trendi vardı. iki bin yirmi üçte biraz bu trend değişti. Özellikle faizin artmasından sonra biraz daha aslında fiyatların gerilediğini, dolar bazlı gerilediğini ve satışların bir miktar düştüğünü gördük. Bu sene bence iki tarafında motive olduğu bir durum var. Alıcı motive çünkü fiyatların faiz indirimiyle birlikte yukarı gideceğini düşünüyor. Satıcı motive neden motive? İşte faize bakıyor sene başından beri. Altını yenmiş, borsayı yenmiş, birçok farklı enstrümanı yenmiş. Diyor ki ben evde kaldım, ben konuta yatırım yaptım, faizi kaçırdım. Bir an önce buradan çıkıp faize geçeyim diyor. Böyle iki tarafında motive olduğu, arz ve talebin bu anlamda buluştuğu bir yıl oluyor bence. Son dönemki artış da bence bunu tasdikliyor. Biraz tabii hani zor bir dönem firmalar için, ticariler için. Belki burada kredilerini kapatmak isteyen insanlar da olabilir. Çünkü kriz döneminde biraz servetin de el değiştirdiği dönemler. O açıdan işte sen bahsettin faizden, altından. Kur korumalı mevduat sene başına doksan milyar dolar seviyesindeydi. Şu anda otuz milyar dolara geldik. Oradan ciddi bir çözülme var. O taraftan da konuta bir eğilim olabilir. O yüzden böyle yani hem alıcının hem satıcının motive olduğu bir piyasa. Aralıkta bu arada G Y O sektörü profesyonelleri iki yüz elli bin bekliyorlar.
Hı hı.
Bu çok ciddi bir e, sayı.
Yılın sonunda zaten çok ciddi rakamlara ulaşıyor konut piyasası.
Evet, inanılmaz. Yani bu kadar faizin yüksek olduğu bir yılda e, bu kadar konut satışı da bir anlamda ilginç. İstersen yavaştan e, geçelim çalışmamıza. Biz bu çalışmada gayrimenkul yatırım ortaklığı endeksinde bulunan şirketlerin stoklarına bakmak istedik. Stoklar neden önemli? Çünkü biz biraz önümüzdeki dönemde elinde satılabilir varlığı olan şirketlerin öne çıkabileceğini düşünüyoruz. Ve bu stoklarda aslında bunu gösteriyor. Ve bu stokları firma değerine, yani piyasa değerinden net borcu düştükten sonraki oluşan firma değerine oranladık. Yine burada tamamlanan projeleri de çıkardık. Stoklar tek başına bir şey ifade etmiyor belki ama tamamlanan projeler tam nakde dönüşebilir kaynaklar olabiliyor. O yüzden tamamlanan projelere daha da önem verdik. Yine onu da firma değerine oranladık. Ben firma değeri bölü stoklarla başlayacağım. Dediğim gibi önce stokları firma değerine oranladık. Burada birkaç tane şirket dikkatimizi çekti. Özellikle emlak konut elinde çok ciddi bir stok var. Bunu firma değerine oranladığımızda sıfır otuz gibi bir değer ortaya çıkıyor. yüz elli iki milyar civarı emlak konutun stoğu var. Firma değeri de kırk altı milyar seviyesinde. Yani firma değerinin çok üstünde bir stok bulunuyor. Bu da önümüzdeki dönemde bu stokların satılabilir olabileceğini bize gösteriyor.
Yine bir başka şirket Kiler G Y O. Oradaki oran da sıfır elli dokuz. Kiler G Y O'nun dokuz virgül altı milyarlık bir stoğu bulunuyor. Firma değeri ise beş virgül altı milyar T L seviyesinde. Yine belki A S G Y O'dan bahsedilebilir. on buçuk milyarlık stoğa karşın altı milyar civarı bir firma değeri var. Başka şirketler var. Zaten tablomuzda bunları göstereceğiz. Bültenimizdeki tablomuzdan yatırımcılar buna bakabilirler. Sen ne istersen tamamlanan projelerden bahsedebilirsin.
Evet. Bir de şunu ekleyeyim. E, muhasebe ilkeleri gereği bu finansal tablonun aslında stoklar kaleminde yazan değerler o konutların veya projelerin maliyet değerini yansıtıyor. E, biliyorsun şirketler yılda iki kere değerleme işlemi yapıyor ve bu değerleme sonucunda ortaya çıkan gerçek değerler de genellikle bu maliyet değerlerinin epey bir üzerinde oluyor.
Tabii.
O yüzden mevcutta iskontolu gözüken bu oranların aslında gerçekte daha da büyük iskonto barındırdığını söyleyebiliriz.
Tabii.
Firmalar için tabii bu stokların içinde sadece satışa hazır, inşaatı tamamen tamamlanmış projeler yok. O yüzden bazen arsalar burada takip ediliyor veya inşaatı devam eden projeler keza olabiliyor. Aslında sadece dönem varlıkları altındaki stokları hesaplamalara dahil ettik. Mantıken de burada işte önümüzdeki on iki ay içinde teslime hazır, e, projelerin yer alması lazım. Ama bazı şirketlerde buna ters bir uygulamaya denk geldik. O yüzden dediğin gibi bir kriter daha ekledik. Bu kez de stokların içinde bir alt kalem olarak tamamlanan, satışa tamamen hazır projeleri çıkarttık. Firma değerini bu tamamlanan projeleri oranladığımızda da dört tane şirket görece düşük oranlarla öne çıkıyor. Bunlardan biri Avrupa Kent G Y O. beş seksen üçlük bir oranı var. İki tane tamamlanan proje takip ediliyor stoklar altında. Demir Life projesi, Avrupa Konutları Çamlıvadi projesi. Demir Life İstanbul Büyükçekmece'de toplam sekiz yüz yirmi bir tane bağımsız bölüm var. Bunlardan iki yüz seksen yedi tane daire ve yirmi bir tane iş yeri Avrupa Kent'e ait. Tabii iş yerleri kira elde etme amacıyla yatırım amaçlı gayrimenkuller altında sınıflanıyor. Dairelerin de bu yıl üçüncü çeyrek sonu itibariyle yirmi iki tanesi satılmış. Toplam yüz elli yedi milyon liralık bir gelir var. Yani daire başına ortalama yedi nokta bir milyon gibi bir rakam düşüyor. Çamlıvadi projesinde ise aslında satışların büyük bir bölümü yapılmış. dokuz yüz on dokuz adetten yedi yüz yetmiş sekiz tanesi. Yani yüz kırk bir tane bağımsız bölüm kalmış. Bu arada şirketin de geçen hafta bir yatırımcı analiz toplantısı vardı.
Hı hı.
Orada iki bin yirmi beş için bir milyar üç yüz elli altı milyon liralık bir temettü ödemesi öngörmüşler. Bu seneki rakamın yüzde altmış bir yukarısında. Dolayısıyla net karında da bu oranda bir büyüme bekleyebiliriz. Özak Gayrimenkul'de firma değeri bölü tamamlanan projelerin oranı dört yirmi. Ayrıca piyasa değerine kıyasla işte hem defter değeri hem net aktif değer bakımından yine yüksek iskontolu şirketlerden. Burada da dört farklı proje sıralanıyor. Bayrampaşa Hayattepe Suite projesi, Göktürk bir, Göktürk iki ve Büyükyalı projesi. Diğer bir şirket Vakıf Gayrimenkul. Onda da üç yetmiş sekizlik bir oran var. Cubes Ankara, Tablo Adalar ve Bizim Tepe Aydos projeleri mevcut. Onun dışında Simpaş G Y O zaten net aktif değer iskontosunda hep böyle liste başında gelen şirketlerden.
Bütün sene boyunca hep listenin en başındaydı. Bir ara yüzde seksenlerin üstünde net aktif değer iskontosu vardı.
Evet.
Bu seneki getirisi de muazzam yüksek.
Evet, yılbaşından bu yana yüzde iki yüzün üzerinde bir getirisi var. Ona rağmen de işte yine firma değeri bölü tamamlanan projeler oranı dört otuz. Yani genel olarak bu incelediğimiz kriterlere göre, işte stoklara, tamamlanan projelere göre bu şirketlerin öne çıktığını söyleyebiliriz.
Peki son soru. Konut alır mısın bu fiyatlarla? <laughs>
Tabii elinde nakit varsa dediğim gibi işte e, sene başından beri vad, vadeli mevduat hesaplarında, para piyasası fonlarında değerlendirdiysen bu nakdi, bu düşüşleri, iskonto oranlarını değerlendirebilirim yani.
İlk ev olacaksa aynen ben de ya Türkiye'de yani ikinci ev ve üstünü yatırım amaçlı olarak görmüyorum ben hala.
E tabii evet.
Yani biz tabii borsa yatırımcıları olarak bu konuda biraz daha risk iştahımız farklı, yüksek o açıdan ama bence de yani çünkü faiz indikçe fiyatların artacağını da neredeyse kesin gözüyle bakıyoruz. E, ağzına sağlık. Çalışma için de teşekkürler. Bir sonraki gayrimenkul yayınında da merak ediyorum konuşacaklarımızı. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.